Git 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 git, yürü yürü.
Gördüğünüz gibi burası Goma elan.
Yürü yürü yürü.
Her an ayının uyuduğu saattir. Bu bölgede ayı çok. Aynı zamanda domuzcuklar da çok. Hala tilki tavşanlarda, kurtlarda bahsetmiyorum. Korkunçları buralarda. Gel gidiyoruz. Tam bir.
Dağda gidiyoruz.
Gel gel.
Ne biçim bir şey.
Gel bu meydan.
Her taraf orman. Yerler mis gibi. Yılanlar, kaplanlar, aslanlar.
Nasıl gitti gördün? Yılanın kaçışını. Yılan oradan kaçtı.
Bu taraftan da tilki geçti.
Allah Allah.
Çok kötü bir yılandı o. Şimdi korkunç bir yılan geçti orada. Çok kötüydü. Buranın güzelliğini alsana, görüyorsun. Ne kadar tatlı bir yer. Hey hey Goma elan. Çok korkunç. Hadi gidelim.
Hadi hadi kapat şeyi, gidelim ya. Çok uğraştık. Git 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 git, yürü yürü.
Gördüğünüz gibi burası Goma elan.
Yürü yürü yürü.
Her an ayının uyuduğu saattir. Bu bölgede ayı çok. Aynı zamanda domuzcuklar da çok. Hala tilki tavşanlarda, kurtlarda bahsetmiyorum. Korkunçları buralarda. Gel gidiyoruz. Tam bir.
Dağda gidiyoruz.
Gel gel.
Ne biçim bir şey.
Gel bu meydan.
Her taraf orman. Yerler mis gibi. Yılanlar, kaplanlar, aslanlar.
Nasıl gitti gördün? Yılanın kaçışını. Yılan oradan kaçtı.
Bu taraftan da tilki geçti.
Allah Allah.
Çok kötü bir yılandı o. Şimdi korkunç bir yılan geçti orada. Çok kötüydü. Buranın güzelliğini alsana, görüyorsun. Ne kadar tatlı bir yer.